E, selam arkadaşlar, ben Melo. Bugün sizlerle beraber Lord'un Minecraft'ına geleceğiz. O ne lan? Bu ne oğlum? O yeşil şey. Kit. Kut, kut ne lan? Kit. O yeşil olan sen misin? Diye yazdım, şu anda kayıttayım, bir şey bilmiyorlar. Oğlum ne oluyor lan? Ne avradını? Eee kayıtlı olduğumu kimse bilmiyor. Hemen şöyle hemen şöyle hızdan bir e, işkencemizi bir çekelim. Tamamdır. Beni kurtar. Beni. Evet, kurtar beni. Şöyle kırmaya çalışalım. Ne yapıyor oğlum? Ulan Lord kardeşine bu yapılır mı lan? Lan kazmam da yok anasını satayım. Bir dakika. Tamam. Bekle. Tamam bekle. Ama şu an o sadece Lord şey. O zaman envanterimi silme şansı var. Hemen şöyle hızlıdan bir tane e, tamam bekle diyorum. Ve şöyle kendime hemen hemen hızlıdan. Bu da elim sanki biraz normalden daha da şey sanki büyük. Demek ki bir tane mod indirdiler. Tamamdır, hemen şöyle hı, hızlıdan kendime e, böyle şey yapıyorum. Sonra kazma yapmak için bir tane daha alıyorum ananı avradını. Lan. Ananı avradını, ananı avradını. Lan, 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 lan. Eyvah. Bu neyin kafası lan? Uy, ananı avradını. Lan lan. Hah, lan bitti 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 bitti. Lan ne oluyor oğlum? Lord nerede? Kit'in neden neden az önce oradaydı? Aha orada madenci evi var. Şöyle bir geçelim bakalım ne var bunda. Şöyle bir şey de var. Aa, güzel. Güzelce kasıldık. Şöyle şu kılıçları alalım. Şimdi şöyle alalım. Ekmeğin bir tanesini de ona vereyim. Ben kız erkek hiç ayırt etmem. Herkese paylaşırım ben her şeyimi. Evet. Aa, tamam tamam tamam. Ee, kit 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 kit. Ah vurma lan bana. Allah Allah, al şunu. Şak. Al ekmeği, al al al. Al al, orada ekmek var. Ekmek var. Ekmek verdim.
Ne avradın lan? Ne oldu az önce? Ulan bu Lord'un işi olabilir bu arada. Yukarıya bak. K- K- Chris on beş kırk beş mi lan o? Selam. Sen Chris misin gerçekten? Yoksa Lord diye bizi, beni mi trollüyorsun? Bu Chris olmaz. Chris Java'da çünkü. Onun avradını. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, korkunca bana bazen böyle şeyler oluyor. Bir dakika, çabuk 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 çabuk. Ananı avradını lan! Lan ulan! Hayır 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 hayır. Ananı avradını. Hayır hayır. Hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim, asla ölmeyeceğim. Kaç. O gerçek Kevin olamaz bu arada. Gerçek Kevin çünkü Java'da, bilgisayar sürümünde yani. Onunla karşılaşamayız. Onunla karşılaşamıyoruz. Aha acıktım. Ha bunu yemek zorundayım. Ne oldu şimdi? Ne oldu? O gerçek değil bu arada. O gerçek değil. O gerçek değil. Biz niye farklı yerde doğduk? Spawn yeri bundan başka yer değil miydi? Ana. Eyvah. Lan! Chris gel lan buraya. Geri zekalı sen. Lord. Lord. Dolar ne alaka? Lord! Lord! Aha Lord mu delirdi acaba? Lord mu delirdi acaba? O da olabilir. Lord delirmiş. Aga harbiden de delirmiş. Ama neyse. Beleşten yemeğimiz var. Atma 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 bir şey. Zaten sinirliyim. Atma bir şey. Atma bir şey. Ha burada da var. Bir şey var. Ah Kit, Kitty de oradan geliyor. Ha buradakini Kitty aldı o zaman. Tamam tamam yok bir şey yok bir şey. Kit o abim miydi diye sorayım. Aa bıçak. Oha böyle bıçak var mıydı arkadaşlar? Bu yemek bıçağı.
Ee, kimi öldüreceğiz ki? Bu arada benim YouTuber olduğumu da bilmiyor. Ben YouTuber'ım diye söylesem ama şimdi diyecekler ne oğlum ben seni mi öldüreceğim? <gasps> Lord, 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 Lord. Lord çok sinirli lan. Eee Kevin nerede? Kevin on beş kırk beş var. Lan! Ananı, ananı ne oluyor? An Ne olmuş lan buna? Anın! Tövbe! Bunda çarpık mı var lan? Sen destroyed mi oldun oğlum? Lan! Lan! Eski halime çevir. Bu ne oğlum? Ya bana bir şey oldu. Allah. Bunu sen görüyor musun? Koko bıçak. Lord sen benden ne istiyorsun? Eski halime çevir. Ben neredeyim? Boşluktayım.
Kitlo. Kit. Lan Lord eski halime çevir. Beni yamult. Bana ne oldu? Beni yamulttu. Hah. Elimi gizledi. Lan. Ha lan. Oğlum bana şunu yapma. Bunu Lord. Lütfen. Aga bildiğin beni yamultuyor. Düzelt. Allah'ını seviyorsan düzelt. Peki tekrardan çıkarsam ne olur lan? Bende, bende böyle bir şey de var. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar YouTube siz gördünüz mü?
Allah'ım inşallah düzelirim. Bende de akıl var ya. Düzeldim, kaç. Kaç. Çık gir yap diyeceğim onlara. Onlara da aynısını yapacağım. Oğlum sen mal mısın? Beni kreatif yapsana. Diyor şu an. Kit, kit de burada. Ama kit yok. Adam adamı adamda Borolo mod var. Lan oğlum bak vurma artık bana. Bak sen çok kaşınıyorsun. Ne? Hayır, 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 hayır. Beni de. Bak yapma, bak yapma, kaşınıyorsun bak. Lord. Oğlum ne oldu olmuş bunca yıl? Yıl diyorum. Lan ne oldu lan buna? Ulan yapma sana eşek. Gel lan buraya. Vuracağım sana. Kaçtım bile. Ulan ne olmuş lan buna? Size şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar. Gerçi yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lord gerçek bir e, e, efsane olmuş. Lord Skull on beş kırk beş diyor. Hayır, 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 gelme, gelme. Beni kreatif yap. Beni de. Beni de. Kit mi? Hayır, hayır. Beni yakma, beni yakma, beni yakma, beni yakma, beni yakma. Al avradını. Bak. Ne oluyor lan? Söylersem var ya banlar beni. Bir dakika, bir dakika. Söylesem ne olur? <laughs> Kayıttayım. Ya o YouTuber'ım. Kayıttayım kardeş. Ne oldu? Tövbe!
Beni de o eşyaları versene. L T F. Ya oğlum! I am hungry. Ben açım. Ben vereyim. Bu büftekten vereceğim. <laughs> Gel yanıma bakayım. I am hungry ne lan? Geri zekalı. Tövbe yarabbim. S A da. Lan! Al şunu. Çabuk al. Al, al şunu. Al şunu. Heh. Selam kanka. O mu Kevin'di? O mu Kevin'di? Mal. Manyak. Kerize bak. Kerize bak, kendisini Kevin yapmış. Neden üzgünüz? Allah bilir. Lord'a kesinlikle bir şey olmuş. Allah bilir. Lan çıkamıyorum. Heh. Çok büyük sinirlenmiş. Üzgün değil, sinirli sinirli. Hmm. Aha. Hareket edemiyorum. Aa, ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan? Heh. Şu an yürüyemiyorum. Ah, yürüyorum tamam. Lord. Sana ne oldu? Lan oğlum.
Bak yine mi? Lan yine mi? Ha? Yapma şunu artık. Dur. Yavaş davran. Hadi oğlum bize de ver. Ay neden bu kadar üzgünsün? Üzgün değil ki sinirli. Bende yok ki. Buna bir şey olmuş. Bize de bize de ver ya. Bütün Boralo modlarını kendisi kullandı lan. Çakal. Bize hava atıyor ya. Oha. Gelme.